Şimdi bakın bir şey söyleyeceğim. Akıl var, mantık var. Güzel yapılanlar vardır. Ama bunun ekmeğini yedin. Tamam. Ha şimdi muhalefet buna alternatif oluyormuş. Olmuyormuş. Aday çıkarıyormuş. Yani ben de bazen diyorum ki aday çıkarsa herhalde yerle bir edecekler. En azından çıkarmasınlar da beklesinler. Çünkü biz baş pehlivan seçmeyeceğiz ha. Biz reklama girer girmez bilmiyorum. Kırkpınar yağlı güreşte baş pehlivan seçmiyoruz. Biz Cumhurbaşkanı ve ekibini seçeceğiz. Yani böyle bir şey yok. Daha da seçime var. Öyle gözüküyor. Şu anda bir erken seçim yok ortada. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki asla yapmayacağız diyor. Çünkü niye? Ortam müsait değil.
O konuda noktayı koydu Sayın Cumhurbaşkanı, evet.
Ortam müsait değil Hülya Hanım, çıkamazsın. 50+1'de nereye çıkacaksın? Şansın yok. Belli ortada. İsteyen istediği kadar anket yapsın. Vatandaş biliyor neyin ne olduğunu. Sen ekonomiyi düzeltebilirsen, enflasyonu düşürebilirsen ancak seçime gidersin. Onun dışında avucunu yalarsın.
Ve seçimi kazanırsın o zaman.
Onun dışında avucunu yalarsın. Onun da yolu icada gerek yok. Yani ben buldum diye dolaşacak halimiz yok. Kardeşim kamu harcamalarını kısacaksın, israfı kısacaksın, vatandaşa acı reçeteyi sunacaksın. Böyle olmaz. Sen ne yapıyorsun? Kaynak yok, hiçbir şey yok. Bir de kalkıyorsun kur korumalı yatırım mevduat hesabından ben diyorsun ne almayacağım, ne almayacağım? Kurumlar vergisini. Stopaj almayacağım, onu almayacağım, KDV'yi düşüreceğim. 6 ay daha varlık barışını uzattım. Niye? Niye? Paran yok. Paran yok.
Hayır, serbest piyasa.
Paran yok kardeşim, paran yok. Paran yok. Böyle mi gri listeden çıkacaksın?
Türkiye'nin parası çok.
Ben sana söyleyeyim.
Yani
Böyle mi? Bak paran çokla şeyle bunlar post-truth denilen gerçek
ya KDV ödeniyor. Ya
Bir önce
ötesi.
KDV
Bunlar
bitirsin çünkü
ödeniyor.
gerçek ötesi
2 saat sonra geldi Ersan
Ya bütün bilgiler
yaklaşımlar bunlar.
Hocam.
Bak
Ondan
yanlış ya.
Hülya Hanım, Cem Bey
sonra devam ederiz. Evet.
Ya tarım bilgileri yanlış ya.
istediği kadar atsın tutsun, Wisconsin'de dursun, Berlin'den gelsin.
Her şey yanlış. Enerjide bilmem neymiş.
İngiltere'de öyleydi böyleydi. Millet oraları görmüyor.
50 milyar dolarla döviz düşer diyordum.
Millet burada yaşıyor.
1,5 milyar dolarla düştü.
Millet burada ekmek yiyor. Cem Bey yiyebilir ama vatandaşın çoğunluğunun cebinde dolar yok, ekmek de yiyemiyor.
Erzurum dediğin yer AK Parti'nin kalesi.
Öyle bir şey yok. Bakın ben size söyleyeyim. Utanmak lazım ya. Niye biliyor musunuz? Ben şu 22 Ümit Dikbayır'ın devam ettirdiğini pazardan devam edemiyorum, marketten devam ediyorum. 22 mamul. Allah aşkına bunlar önemli.
Temel gıda mı?
Ekmek, evet ekmek, makarna, tuvalet kağıdı, tavuk, süt, kaşar peyniri, şeker, ayçiçek yağı, çay, reklama girdi ama bizimdir. Çay, un, yoğurt, yumurta, çocuk maması, tereyağı, çocuk bezi, nohut, kuru fasulye, bulgur, mercimek, pirinç, tuz ve 4 adet poşet. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında sadece 4 adet poşetin fiyatı değişmemiş. O hep 1 lira. Ama hani deniyordu ya, bugün yarın şimdi yarın, hani Sayın Nebati de söylüyor, oldu ya bir şekilde. Kardeşim markette olmuyor. Bunların şu anda geldiği yer 13 Ocak. Dün, bugün umarım artmamıştır. 707 lira virgül 1 kuruşa alabiliyorsun çıktığında bunu. Bu neymiş biliyor musunuz? Bakın şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçeği bu. 30'a 11 2020 tarihinde Faruk Bey 415 lira virgül 17 kuruşa alabiliyormuşsun bu 22 kalem malı. Gittiğinde markete, en ucuz market bu.
En ucuzlardan birisi. Reklama girmezse ismini verebilirim. Ha.
Yok, hayır, reklam yok.
Yani deniyor ya, ben siteden konuşuyorum, resmi siteden, ben de resmi kayıtlardan konuşuyorum.
Kaç ay var arada? Kaç ay var arada tam?
Şöyle söyleyeyim size.
300 lira yaklaşık.
Şöyle söyleyeyim.
Hayır, kaç ay var? Yani şey değil.
Şöyle söyleyeyim. 30'a 11 2020'den şeye 11.1.2022'ye bir hesaplamışım.
30 11 2020.
701 liraymış. Hani aşağı inecekti. Hani ya politika faizi %14'e düştü, enflasyon düşecek, edecek. Kaç aydır biz faiz düşürüyoruz? Eylül ayından bu tarafa. Ya bir hane düşürmez mi enflasyonu ya? Niye yaptık biz bunu ya? Bizim amacımız enflasyonu düşürmek değil miydi? İnatlaştık mı? Sisteme yeni sistem mi katıyorsun? Ya bizim tarihimiz belli kardeşim. İlk baz puan ne zaman düştü ya? Eylül ayında düştü. Dedi ki arkadaş dedi artık dedi azdan az çoktan çok gider. Gittiği yere kadar gitsin bu döviz, müdahale etmeyin denildi. Ondan sonra kaç milyar dolar sattığımız belli değil. Geldiğimiz yer şu. Bak %68 yükselmiş. %68 sizin cebinizde bulunan Türk lirası. Dolar mı kazanıyorsunuz siz? Türk lirası değil mi? Ha. Bir eski Maliye Bakanımız sormuştu bunu çünkü. O Türk liranızı %68 almışım ben. Siz bugün gidiyorsunuz. 701 bugün gidiyorsunuz. Bu 11'inde. 2 gün önce. 13'ünde. Gittiğinizde bir bakıyorsunuz 6 lira daha zamlanmış. Bizde şey oluyor herhalde böyle. Hani tersine etki oluyor enflasyonda. Şimdi Sayın Maliye Bakanı'na sormak lazım. Kardeşim nasıl yapacaksın bunu? Böyle mucizeyle olabilir mi ya? Peygamber mucizesi mi bekleyeceğiz biz? Böyle bir şey olabilir mi? Yaparsa o yapar. Ya soruna sebebiyet veren nasıl çözecek bunu ya?
Ama Sayın Bakan da şöyle diyor.
Bakın nasıl çözecek? Tamam bir şey söyleyeceğim Hülya Hanım, nasıl çözecek?
Sizdeyim. Diyor ki, şöyle diyor. Yani nasılı bilmiyorum ama şimdi evet.
Şimdi siz bir şey söyleyeceğim size. Devletin tekelinde olan elektriğin fiyatını düşürmeden, akaryakıtın fiyatını düşürmeden, kurban olayım ya.
Devletin nasıl tek elinde ya?
Gübrenin fiyatını düşürmeden, sütün fiyatını düşürmeden, bunları giderleri düşürmeden siz kardeşim nasıl olup da Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Türk milletine enflasyonu tek haneliğe çekip biraz önce 707 lira dediğim bu ürünleri tekrar 415 lira alabilme keyfini ve imkanını yaşatacaksınız.
İthalat bunlar, İtalya. Seni şimdi dinleyen birisi zannediyor. Biz elektrik mi üretiyoruz ya? Ersan Şen, biz doğalgaz elektriği nereden alıyoruz ya? Bir söyler misin ya? Ya bırak, yalan bilgi veriyorsun ya. Yalan bilgi veriyorsun ya.
Bunun hesabını verin kardeşim.
Ya bırak, yalan bilgi veriyorsun ya. Türkiye'nin yıllık 55 milyar dolar elektrik doğalgaz faturası.
Bunun hesabını vereceksin kardeşim ya. Olur mu öyle şey ya?
Türkiye'de elektrik dışarıdan alınıyor ya.
Bak ben başka bir şey söyleyeyim. Bir saniye.
Türkiye'nin enerji ihtiyacı dışarıdan karşılanıyor ya.
Bir saniye, ben rakamlı konuşuyorum.
Yerli ve milli elektrik mi var ya? Ne anlatıyorsun ya?
Ben Uganda'dan, ben Etiyopya'dan, ben Berlin'den, ben İngiltere'den, ben Fransa'dan ki yanlış onlar da.
Ya Allah, ama yanlış bilgi verme ya. Yanlış bilgi verme. Ya elektrik Türkiye'den dışarıdan alınıyor ya.
Çünkü Cem Küçük bu stüdyolarda dedi ki arkadaş dedi bu
Ama elektrik, doğalgaz tamam dışarıdan alınıyor.
Ya Hülya şunu sorar mısın ya? Doğalgaz,
hiç
Hani bunları
enerji dışarıdan alınıyor ya.
bana öyle yerli ve milli olacaksın o zaman.
Nerede? Ya yap o zaman.
Yerli ve milli olacaksın o zaman.
Ya 2023'te çıkıyor, bekle.
O zaman ağlamayacaksın. Devlet ağlama yeri değil.
2023'te bekle.
Cem kusura bakma.
Daha yeni gaz bulundu ya. Ya senin doğal kaynağın mı var?
Kusura bakma. Ağlama yeri değil.
Nereden bulacak ya? Böyle iftira olur mu ya?
Bir saniye. Müsaade et bana. Sakin sakin konuşuyoruz kardeşim.
Allah'ını seversen Türkiye Hakim Karadeniz'de yeni gaz buldu, çıkarıyor.
Bak kardeşim, sakin sakin konuşuyoruz. Bak bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ya nereden bulacak? Dışarıdan alıyor bunları ya. Doğal kaynağın mı var senin?
Ya bir saniye. Sana göre Amerika'da insanlar donla dolaşıyor.
Gökten mi alacaksın?
Sana göre İngiltere'deki insanlar aç Türkiye'ye kaçıyor.
Ya yanlış bilgi veriyorsun enerjiyle ilgili. Yanlış bilgi veriyorsun ya.
Sana göre Türkiye Cumhuriyeti'nden hekimler İsveç'e, efendim Norveç'e, Almanya, İngiltere'ye gitmiyor.
Ya bırak. Ya elektrik, doğalgaz. Ya Faruk ben yanlış mı biliyorum ya?
Oralardan buraya kapılara yığılmış Kapıkule'de.
Elektrik, doğalgaz nereden alınıyor bizden ya?
Şimdi İsveç'ten doktorlar, hekimler bekliyor buraya gelmek için.
Ya o da yanlış, o rakamların da yanlış.
Bırak Allah aşkına ya. Bırak, bırak, bırak.
Hepsi yanlış ya.
Sen sırça köşkten çık.
Bana şunu söyle.
Sen Wisconsin'den aşağı gel.
Ya elektrik, doğalgaz dışarıdan alınıyor ya.
Sen Türkiye Cumhuriyeti topraklarına gel.
Allah Allah.
Sen Niğde'ye git, Erzurum'a git.
Diyor ki yerli niye yok diyor.
Sen Gaziantep'e git kardeşim.
Çıktı doğalgaz bulunuyor 2020 bak.
Sen başka yerlere git. Bırak.
Ya Fatih Dönmez söyledi 2023 Ocak'ta Şubat'ta
Ersan Hoca, bir şey soracağım.
Müsaade et bana.
inşallah doğalgaz elektrik üreteceğiz.
Müsaade et. Tamam. Ya bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Bizim yıllık cari
Peki bir dakika.
açımızın en büyük sebebi bizim.
Bak.
Ersan Hoca'nın verdiği 22 kalemle ilgili ne diyeceksin?
Şunu söyleyeyim. Şu bak söyleyeyim bak.
Mesela örnek
Ya
Araya gir ama
ver.
ben vereyim istiyorsan.
dur tamam araya gir bekle az. Bekle az bekle.
Buyur, buyur. Şimdi ben de konuşma sırası.
Elektrikle doğalgazla ilgili verdiğin rakam yanlış.
Bana talimat veriyor. Görüyor musun nasıl sinirleniyor? AK Parti'nin savunucusu.
Yanlış veriyorsun ya, yanlış veriyorsun.
Ne yanlış veriyorum kardeşim bu ülkenin topraklarında.
Türkiye'de doğalgaz, elektrik dışarıdan alınıyor ya.
Ya olabilir.
Ya enerji dışarıda.
Sen devlet olarak belirliyorsun. Bana ne?
Ya nasıl devlet?
Düşüreceksin fiyatı.
En ucuzunu veriyor sana.
Başka türlü enflasyon düşüremezsin kardeşim.
Al, dünyanın en ucuzunu sana veriyor.
Bak sen Ağustos böceği gibi zamanında kavuştuğun parayı doğru dürüst harcamazsan, sen o altyapı yatırımlarında ne kadar finans gömdüğünü bu ülkenin önüne koymazsan, sen kardeşim gözünüze dizinize dursun bunlarla
%75'ini devlet karşılıyor. Ya niye doğru bilgi vermiyorsun ya? Ya dünyanın altyapısı yapıldı bu ülkeye ya. Bütün rakamların yanlış ya. Ya
Cem, o zaman
yetineceksiniz diyerek
muhalefete hoş görüneceğim diye bu kadar
Cem Küçük,
millete
yalan olur mu ya?
notunu al. Sana geleceğim.
git de kardeşim.
Ya yalan.
Geleceğim. Geleceğim. Tamam, o zaman dersin.
Ya yalan diye bir şey yok. Bence sen gerçek ötesi yaşıyorsun.
60 milyar dolar faturamız var doğalgaz.
Müsaade et.